Ya şimdi bizim başbakanlar Amerika'ya gitmeden ülkede başbakan olamıyorlar zaten de. Şimdi Sayın Başbakan şey olduğu zaman, başı derde girdiği zaman Amerika'ya uçuyorlar. Abdullah Bey de en son Cumhurbaşkanı olunca 40 yıl, 40 yıl herhalde. 40 yıl sonra Amerika'ya gitti Cumhurbaşkanı seviyesinde. Bush'un da hatta eliyle <laughs> Cumhurbaşkanı'nın sırtını tokuzlaması basına pek verilmedi. Aslında çok ilgi odağı olan bir konudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na sen, o Abdullah merhaba, hoş beş, şeydeki nedir o, kovboylara yaptığın hareketi Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına yapman ülke açısından başka bir mana teşkil ediyor ama. Şimdi o bakımdan sordum. Yani Türkiye'de bir plan yürütülüyor. Türkiye üzerinden bir proje yürütülüyor.
Evet.
Bunun arkasında Büyük Orta Doğu Projesi. Oraya bağlamak istiyorum. Bunun içinde Amerika ve Sayın Başbakan'ın eş başkanlığı, Büyük Orta Doğu Projesi ve eş başkanlığı. Buna yönelik Türkiye işte Avrupa Birliği'ne siz ne kadar akşamki açıklaması istemez iseniz dahi biz kaçan olmayacağız, Başbakanın ifadesi. Biz kaçan olmayacağız. Neye bağlıyorsunuz? Yani planın Türkiye'deki ayağı eğer varsa yabancı plan, Türkiye'deki ayağı işaretleri Sayın Gürtuna nasıl değerlendirir?
Şimdi varsa, bakın varsa diye bir şey yok. Şimdi bir kere yüzyıllar içerisindeki akışa baktığımız zaman Osmanlı'yı son 10 yılında parçalayan güç bugün Türkiye üzerinde aynı oyunları oynuyor. Ortadan kalkmış değil.
Ama Türkiye'de işbirlikçileri var bunların.
Ne yazık ki zaten acı olan o.
Şimdi Osmanlı döneminde padişahlar vardı, Vahdettinler vardı. Şimdi geldik, çok net konuşmayı seven bir insan olduğum için bunları özellikle belki de sizi yoruyorum ama bu sorularımla.
Yok.
Türkiye'de bunun ayağı var.
Yani ben
Bu ayağı, bu hükümet buna ön ayak mı oluyor yani?
o Vahdettin zaten padişah olduğunda devlet teslim olmuştu.
Bu hükümetin
Mondros Mütarekesi imzalanmıştı.
şu anda da teslim değil miyiz?
İşte onu kastediyorum.
Biraz önce kendiniz çok güzel ifade ettiniz.
İşi o hale getirmemek önemli zaten.
Petrol kanununu Irak'ın çıkaramadığı, savaşta çıkaramadığı petrol yasasını siz getirip ülkeyi parçalattırmak için çıkartıyor iseniz.
İşte onu kastediyorum ben de. Vahdettin 1918'de padişah oldu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani asıl olan o 1918'de o ülkeyi götürmemek. Şimdiden ben bunun için ikaz etmeye çalışıyorum. O günde de hata yapıp vatansever çok insan vardı. Şunu demişlerdir. Keşke ben canımı feda etsem de bu ülke geriye gidebilse 1908'e. Gidemiyor ama hatalar telafi edilemiyor. Çünkü devletin yönetimindeki insanların Hatasının bedelini ülke ödüyor, devlet ödüyor, millet ödüyor. Onun şahsıyla kalmıyor. O bakımdan 1908'den başlayan zincir 1918'e götürdü. İşte şu an o zincir çalışıyor. Ben buna vurgu yapmak istiyorum. O bakımdan ortadaki olay nereye gelecek? Bu tarihsel seyri vardır. İki, günümüzde seyri var. NATO'nun resmi toplantısında harita açılıyor. Ne var haritada? Türkiye'yi bölmüş gösteren bir harita. NATO'nun resmi toplantısında açılıyor bu. Ha pardon falan diyorlar bizim subaylar.
Peki bizim başbakanımız, devletin başındakiler buna açıklaması, tepkisi nedir?
Gık yok. Şimdi yine bizim askerimize başına çuval geçirildi değil mi? Aslında o çuval o 4 tane askerin başına geçirilmedi. Bizim tarihten gelen gücümüzün Orta Doğu'da, Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Asya'da, bütün Asya'da, dünyada var olan mirasımızın ve gücümüzün başına o çuval geçirildi. Anlatabiliyor muyum? Asıl üzücü olan o. Ve benim bir mazimin başına, bütün bir geçmişimin başına o çuval geçirildi. Kimsenin gıkı çıkmadı. 2 ay sonra Sayın Başbakan Bush'a giderek sanki teşekkür ziyaretinde bulundu. Amerikan askerleri için dua ediyorum diye mektup yazdı.
Ne dedi? Amerikan askerleri için?
Dua ediyorum diye.
Başbakan.
Tabii basında çıktı. Gizli bir şey söylemiyorum.
Evet.
Yani ha ben Amerikan düşmanlığı anlamında da konuşmuyorum.
Nasıl Türk askerleri için? Hayır, Türk askerleri için beddua mı ediyor acaba?
Yani zannetmiyorum. Onu demek doğru değil.
Dedi ya yan gelip yatma yeri değil diye.
O ayrı. Yani arkasından geliyoruz Büyük Orta Doğu Projesi konusu. Bakıyoruz ortada Büyük Orta Doğu Projesi var. Büyük Ermenistan projesi var. Büyük İsrail projesi var.
Ermenistan dediniz de Ermenistan Dışişleri Bakanı ile
Pardon şunu bitireyim. Ama Büyük Türkiye projesi yok. Aksine bölünmüş, kırpılmış, küçültülmüş bir Türkiye projesi var. Bütün bunlar açık, ayen beyan, gizli değil. Resmi toplantılarda dile getirilirken Türkiye'nin yöneticileri hiçbir şey olmuyormuş gibi kulaklarının üstüne yatıyorsa bu felaketi hep birlikte beklememiz gerekiyor. Onun için bu milletin ülkesine, devletine, kendine, çoluğuna, çocuğuna, bayrağına, geleceğine sahip çıkması lazım.